Arkadaşlar herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Herkesi sevgiyle selamlıyorum. Dünkü vermiş olduğumuz kasa katlama serisinin ilk serisi Başakşehir Konya karşılaşmasında ev sahibinin 1.5 üstüydü. 1.86 ki ben 2 üzerinden aldım. Biraz oranın yükselmesini bekledim. Sanırım 2.70'ten almış olmalıyım büyük ihtimal. Her neyse arkadaşlar, yani ilk kasa serimizi kazanmış bulunmaktayız. Oynayan herkese Allah bereket versin diyebiliriz arkadaşlar şu durumda. Şunu da söylemek istiyorum. Mesela birçok arkadaşımız bana işte Konya karşılaşmasında çok büyük riske girdiğimi söyleyenler oldu. Neden bu tercihi kullandığımı söyleyenler oldu. Şimdi arkadaşlar Konya biliyorsunuz ki arkadaşlar çok zor zamanlar içerisinden geçen bir takım. Yani en sevdiğinizi düşünsene, arkadaşınızı trafik kazasında kaybediyorsunuz ve daha yaşı çok genç. Hem bunun vermiş olduğu psikoloji var. Hem de arkadaşlar arkadaşınız için mücadele etmeye çalışacaksınız. Yani arkadaşınız için savaşacaksınız. Bunun da vermiş olduğu ekstradan bir stres var. Şimdi Başakşehir'i insanlar neden bu kadar küçümsüyor? Bunu da anlamış değiliz. Zaten lig sıralamasında atmış oldukları goller, kazandıkları galibiyetler, işte beraberlikler vesaireler. Ve bunları da hesaplarsanız arkadaşlar, yani bunları Başakşehir bu kadar küçük görmek bir kere aptallık olur. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum size. Nesine gibi devletin bir kanalında deplasmana 1.5 üstü açılmayıp ev sahibine 1.5 üstü açılıp deplasmana 0.5 üstü açmak, bu ne demektir arkadaşlar? Yani bahiste de bu işi bilenler de bu işin içerisinde oranları ayarlayanlar da bu işin ters düz olacağını tahmin etmişler. Çünkü dikkat ederseniz deplasmanın 1.5 üstüne açılmamıştı. Deplasmanın 0.5 üstüne 0.36 gibi bir oran açılmıştı arkadaşlar. Yani burada bize birçok şeyi işaret etmiş oldu. Yani Başakşehir mücadelesi için söyleyebiliriz. Yani oranlara da dikkat ederseniz kesinlikle bu işte terslik olduğunu anlamış olacaksınız. İkinci vermiş olduğum kuponum da buydu. 2.03 bununla ben kendim de oynadım. Yatırımımı da yaptım ve kazandım ve yaklaşık 4 tane karşılaşmayı da peş peşe sıralamasıyla bildik. Yani bu kupon için söylüyorum.
Bunu da değerlendiren arkadaşlar varsa tebrik ediyorum. Gayetten güzel, kazançlı bir gün geçirmiş olduk arkadaşlar. Yani şunu da söylemek istiyorum. Yani bu kuponda oran 2.03, 4 tane bahis bilmek peş peşe kolay değil. Tabii ki sizler için de aralarından seçip değerlendireceğim ya da atıyorum banko tabiriyle acaba hangisi tutar hangisi tutmaz kaydetmiş olduğum kuponlarımızda şöyle bir göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın 6'da 6 kazanmış bulunmaktayız. Bu da benim sizler için kaydetmiş olduğum bahisler. Acaba tutar mı? Acaba nasıl bir maç çıkarırlar vesaire. Bunların aralarından tabii ki seçip değerlendirdiğim 4 tane karşılaşmayı sizlere çıkartmıştım ve görmüş olduğunuz 2 tane de elemiş olduğum karşılaşmanın da kazanmış olduğunu buradan görüyoruz arkadaşlar. Ekstrem olarak da şunu da ayarlamıştım. Bu da aynı şekilde arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hepsi aynı şekilde kazandı. Yani burada biz emek veriyoruz arkadaşlar. Emeğimizin karşılığında da bir like bekliyoruz. Sonuçta bu işleri biz sizlere para karşılığında değil, tecrübelerimizi paylaşarak yapıyoruz. O yüzden de kanala abone olmayanlar abone olsunlar, bildirimleri açsınlar ki bizler de en azından hak ettiğimizi bulalım arkadaşlar. Yoksa bir anlam ifade etmiyor tabii ki. Yani söyleyeceklerimiz bu kadar. Allah'a emanet olun. Tekrardan bugün videoyu bekleyin. Güzel bahisleri tekrardan çıkartacağım. Şimdi hoşçakalın.